Oo, abi dayanamıyorum ben ya. Ne olacak böyle?
Ne oldu Şükrü?
Bütün eczaneler kapanmış Yakup. Nöbetçi eczanede de bit ilacı kalmamış. Ne gülüyorsun oğlum? Abi ben sabah edemem böyle. Çıkalım bütün İstanbul'u dolaşalım. Belki nöbetçi eczanenin birinde buluruz bit ilacını.
Oğlum saçmalama. Kazandığımız parayı taksiye mi vereceğiz? Sabaha kadar bekleyeceğiz.
Bak ciddi söylüyorum. Bende var. İsterseniz size veririm ama çok para isterim.
Vallahi ben bütün kazandığımızı vermeye razıyım. Ver şu ilacı Yakup.
Şaka lan şaka. Bende de kalmadı.
Ya senin var ya şakana da sana da şimdi var ya. Bak kaşınıyorum zaten. Sana da kaçta açılıyor Yakup?
Hayırdır?
Al.
Bitler uyutmadı dün gece galiba.
Sabaha kadar gözümü kırpmadım Yakup. Resmen bit nöbeti tuttum.
Az sıkın dişinizi oğlum. Birazdan açılır.
Ulan Şükrü, kalk gidelim eczanenin önünde nöbet tutalım. Bu iş böyle olmayacak.
Gidelim abi.
Bana bak. İlacı birkaç şişe fazla alın ha. Bu kış bin yılın en bitli kışı olacakmış.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.